Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın ne yapıyorum.
Mert'in bugün bir sürprizi var sanırım. Bir şeyler yapacak. Ne yapacaksın?
Evet, sizlere sürprizim var. Öncelikle size bir tane bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Makarayı sar sar makarayı sar. Sar makarayı sar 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 sar.
O nereden aklına geldi şimdi?
Ben bazen böyle yapıyorum. Bak bu buraya sararken dümdüz bağlıyorsun. Buraya sararken ip çıkıyor. Yumak aklıma geliyor.
Ya tamam. Ne yapacaksın şimdi? O kutunun altında bir şey mi var yoksa?
Evet.
Ne var?
Sürpriz ama.
Hadi bakalım.
Okus pokus. Kutu açılsın pokus.
<laughs> Açılsın bakalım.
Açayım mı?
Açma. <laughs> Aç tabii ki de, arkadaşlar bekliyor.
Açayım mı?
Aç aç hadi aç. Heyecan yaptırıyor bize arkadaşlar. Uuu, kaç tane? Ama bir tane eksik. Ya gördünüz mü?
Nasıl sakladım ama değil mi?
Ya sayısını bilmesem arkadaşlar Mert bize yutturacak 5 tane var diye.
Aa, sonra kendi başıma açardım.
Ya.
Planlarım var benim.
Şimdi şöyle yapalım. Yaklaş bakalım buraya. Şimdi burada 3 tane kız için, 3 tane erkek için. Şimdi burada bir tanesini ben seçeceğim. O benim olacak ama, tamam mı?
Ay,
Evet. Bir tanesi benim olsun ama.
niye?
Evet. Kız için işte ortadakini istedim ben. <laughs> Tamam hadi hepsi senin olsun. Hadi bakalım. Önce hangisini açacağım?
Ben erkek olduğum için önce bundan başladım.
O zaman ben de kız olduğum için şu üçü benim olsun diyorum.
Üçü mü? Oo.
<laughs> Yok mu?
Aa, öyle bir dünya yok.
Hadi bakalım. Yavaşça aç bakalım.
Aa.
Önce ben bakalım. Önce ben bakayım.
Hayır, ben bakacağım. Oo, araba çıktı erkeklere özel.
Hadi. Oo, çok da güzelmiş. Biz de şuna bakalım arkadaşlar. Bize anca bunu veriyor çünkü.
Hayır, onu da ben istiyorum.
<laughs> Tak bakayım arabayı nasılmış.
Gel. Onu takayım mı?
Biz de şöyle bakalım buna. Nasıl bir arabaymış.
Oo, çok güzel.
Güzelmiş. Dur bakalım. Bir bakalım güzelce şöyle. Şöyle bir araba arkadaşlar.
Bu ne işe yarıyor?
Üstüne takıyorsun. Bak onu da bu şekilde takıyorsun. Bak burada gösteriyor. Böyle arkadan takıyorsun onu.
Şöyle mi?
Hı hı.
Şu şekilde, evet. Bakayım, bakayım. Ay Mert gerçekten çok güzelmiş.
Ay bana ver, bana ver.
Dur bir bakalım. Bir bakalım, biz de bakalım. Şöyle arkadaşlar.
Çikolata.
Bekle ama bunu iyicene bir inceleyelim. Şöyle çok güzelmiş ama Mert gerçekten araba. Beğendim. Arkadaşlar da beğendi mi acaba?
Arkadaşlar size çok güzel bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ben bir keresinde yine bir tane bunlardan açmıştım. Bir kere açtığımda çikolatanın içinde 3 tane çıktı. 3 tane top çıktı. Şansa bak ya.
Evet, çok şanslısın. Tamam, şimdi onu böyle koyalım. Bu böyle beklesin. Devam edelim. Şimdi bir tane kız yumurtası açalım.
Hayır yine.
Erkekten mi devam edelim? İyi, hadi bakalım. İnşallah oradan da araba çıkar.
Niye?
Araba güzel oluyor, baksana.
Ha, ben.
Şöyle düzeltelim.
Arkadaşlar 6 tane çikolatam olacak değil mi?
Orada ne var?
Burada bir robot var. Dur. Durun arkadaşlar, ben önce bir bakayım. Bu sefer ben bak.
Oo, o da güzelmiş.
Ben bakacağım önce. Bu sefer ben bakacağım.
Tamam, kağıdı ver bize bari.
Hayır hayır. Oo, stickerlar var.
Stickerlar mı var?
Oo, bir tane adam çıkmış bana.
Güzelmiş ama bak, yaklaş bu tarafa.
Aa, dur. Arkadaşlar bu çok güzel bir adam.
Tamam, sen kağıda bakıp yap istersen.
Evet bakın. Şimdi şöyle bir adam.
Yaklaş bize, biz bir şey göremiyoruz çünkü. Koy şuraya oyuncakları. Sen oyuncakları bu şekilde koy. Hadi sen o zaman onları toplamaya başla.
Şimdi
Ha, çok güzelmiş.
öncelikle bu sarı şey mi alıyoruz?
Evet, al bak bakayım orada sırayla. Arkadaşlar biz bunu yapalım. <clears throat> Gelelim, tamam mı? Sizi bekletmeyelim.
Evet, siz
Arkadaşlar robotu yaptık. Aslında o robot değil yani bir şey. Böyle bir işçi aslında, böyle içinde şeyler var. Bir ver bakalım, gösterelim arkadaşlara.
Ama bu kapanmıyor.
Evet arkadaşlar, şurası kapanmıyor ama şöyle göstereyim. Bak içinde aletleri var. Şu şekilde. Şöyle.
Bu arada ben de üçüncüyü açayım.
Bak kolları da oynuyor sanırım. Bu normalde böyle kapanıp durması lazım. Ama durmuyor. Sanırım bu biraz sert. Bu biraz alıştıktan sonra durur. Kolları da oynuyor mu?
Hı hı.
Bakalım. Oynat bakayım kollarını.
Evet. Oo, oynuyor, çok iyi. Aa, bu da oynuyor arkadaşlar.
Oynuyor değil mi? Evet. Tamam, onu da arabanın yanına koyalım güzelce.
Şimdi üçüncü.
Şimdi üçüncü yumurtaya geçiyoruz arkadaşlar.
Oo, anne ben bunu ben bakacağım. Balina!
Oo, çok güzelmiş. Ya bunu şey yapmaya da gerek yok değil mi?
Hı hı.
Aa Mert baksana şurası yumuşak.
Bakayım.
Dur bir arkadaşlara göstereyim. Dur bak bunun, dur bunun bir esprisi var. Bir bak bakayım kağıda. Bunu acaba su mu dolduruyoruz buraya? Acaba buraya su doldurup su mu fışkırtıyor?
Bilmem. Ay vallahi çok merak ettim.
Şurası yumuşak arkadaşlar. Şöyle ama gerçekten çok güzelmiş. Vallahi çok güzelmiş. Beğendim. Şöyle arkadaşlar.
Bu mu?
Su mu fışkırtıyor? Evet, dediğim gibi bak su fışkırtıyor bu.
O yok.
Bak şuraya bak. Şurayı açıyoruz, tamam mı? Şurayı aç. Git bir doldur bakalım. Şurayı aç, oraya birazcık su doldur. Biz de bakalım bunu nasıl yapacağız. He tamam, sonra o aşağıda arkadaşlar yumuşak yerden yukarı basınca su fışkırıyor. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Çok doldurma Mert, böyle denemelik yapalım. Ama arkadaşlar oyuncaklar güzel çıktı değil mi Mert? Vallahi oyuncak kapattın mı onu?
Nereye basıyoruz?
Tamam, şimdi şurada yumuşak yer var arkadaşlar. Bunu bir deneyelim. Dur. Sen bir şöyle güçlü bas bakalım. Şimdi ben kamerayı tuttuğum için yapamıyorum. Dur dur, öyle değil. Bak ver. Şimdi her yeri ıslatmayalım da. Şöyle gösterelim. Şimdi ben dediğim gibi kamerayı tuttuğum için tam yapamıyorum ama. Ya bunu böyle şey yapacağım böyle.
Aa, üstünden çıkıyor.
Aynen şu şekilde.
Aa!
Şu şekilde. Güzel ama.
Çok güzel.
Evet. Ama hayır, sen deliği kapatıyorsun Mert. Delik açık duracak. Onu böyle birden böyle birden böyle hızlıca bastığın zaman o böyle yukarı fışkıracaksın. Neyse tamam bakalım. Şimdi onu da koyalım.
Çok güzel ama arkadaşlar.
Şimdi evet. Buralar birazcık ıslandı.
Şimdi sürpriz yumurtamız bitsin ama. Ben bunu sonra çok istiyorum.
Yok öyle. Erkekler açtı, kızları da açtı. Çünkü bizi kızlar da izliyor, değil mi? Bunlar arkadaşlar Kinderjoy erkek yumurtalardan çıkan oyuncaklar.
Mesela bir tane örnek vereyim mi?
Ver bak.
Merve mesela.
Evet.
Merve.
Onlar da merak ediyor bakalım ne çıkacak.
Bunun aynısı var bizde ama turuncu sarı arkadaşlar. Bu siyah beyaz.
İki kere çıkmıştı, bu sefer değişik çıktı ama, değil mi?
Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ay bence gayet güzel. Değil mi?
Şöyle olmuş.
Ne oldu, yapamadın mı? Bir ver bakalım ben yapayım. Tamam işte önce şunu takıyorsun. Bak. Tak bunu böyle.
Ama
Tamam, sonra kuyruğunu tak. Dur ben yapayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, Mert.
ben yanlış takıyormuşum arkadaşlar.
Evet, Mert kendisi yapmaya karar verdi. Hadi yapsın bakalım. Öbür türlü dene. Öbür türlü olmasa öbür türlü dene. İki şekilde de dene. Ama bak burada bak uzun taraflar yukarı bakacak Mert. Görüyor musun? Hı, evet, onlar yukarı bakacak. Bu şekilde tak. Almıyor mu yine? Arkadaşları çok beklettik sanırım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından gösterelim. Şu şekilde bir balık.
Çok.
Ama çok güzel. Bir de bu arkadaşlar şöyle hareket de ediyor. Şöyle göster nasıl hareket ettiğini.
Nasıl?
Şöyle oynat onu kafasını falan. Kafası kuyruğu hareket ediyor ve
Bunu yüzdürürüz. 3 tane balık yüzüyor.
evet, bunun arkadaşları da var işte.
Bir de bunun arkadaşları bu olsun.
Evet bak bunlar da suda yaşar. Tamam, bunu da böyle koyalım yanına. Vallahi Mert bak şu ana kadar çıkan bütün oyuncaklar bence çok güzel. Değil mi?
Bak hiç kötü gelmedi.
Evet, daha hiç kötü oyuncak gelmedi.
Şu
Şu şekilde.
arkadaşlar bu ne zaman böyle oldu?
Onu ben yaptım. Hadi aç bakalım onu.
Ha, ben görmemişim. Arkadaşlar şöyle kitap gibi oldu.
Bakalım.
Bana burnum nefes çikolata kokuları geliyor.
Onlar hepsini yemeyeceksin ama değil mi?
Kokuları geliyor. Her gün bir tane geliyor.
Aynısı mı? Ay çok güzel.
Ya bu senin olsun, bu senin olsun.
Ama ben zaten onu seçmedim. Bak var ya Mert, benim en çok... Ay çok güzelmiş. Tamam bu benim, tamam mı? Benim en çok oyuncak istediğim buydu işte böyle.
Daha onu seçme, belki buradan daha güzel bir şey gelir.
Şuna bakar mısın? Ama Mert ya illa ki bunu kız oyuncak. Dur bir gösterelim arkadaşlar. İlla ki bununla kız oyuncak diye bir şey yok yani. Şöyle ama çok süslü, çok güzel. Ben böyle arkadaşlar kız yumurtadan böyle çıkan kız oyuncakları çok severim. Şekilde. Vallahi Mert bak gerçekten şu ana kadar bütün oyuncaklar çok güzel. Şu şekilde.
Bakalım bundan nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar.
Hadi bakalım son yumurtamız.
Şanslarımızı denedik. Nefesler tutuldu.
Vallahi bak. Vallahi bak 5'te 5 bence süper. Hepsi birbirinden güzel.
Bakalım 6. nasıl?
Bakalım altıcı da güzel çıksın.
Oo arkadaşlar şuna baksanıza. Şuraya baksanıza.
Evet.
Ya buradan çok da güzel bir şey çıkmadı aslında da.
Neymiş? Hayvan mı?
Kolye.
Evet, kolye.
Nasıl?
Evet, yani illaki bir tane çıktı işte arada. Neyse onu da Merve'ye hediye ederiz.
Hayır ben istemem.
Merve'yi görünce.
Merve'de var ki bundan.
Olsun bakalım neymiş bu.
Merve'den daha kaç tane olsun ama bende hiç yok.
Evet, şöyle bir bileklik. Şu şekilde.
Sarı.
Aslında renkleri Mert, mor, mavi yani takabilirsin. Sarı var mı arada?
Sarı.
Tamam. Yani illaki ama şey tak bak. Sırayla tak hepsini. Yani sarı, mavi, yani öyle takma Mert. Mesela bak. Bence bu şekilde burada takılan şekil daha güzel. Mor, mavi, sarı, mor, mavi, sarı. Daha güzel olur.
Arkadaşlar çok güzel. Şimdi burayı da mı birleştireceğiz?
Orayı da birleştir ama takabilirsin. Bir şey olmaz ki.
Aa bu küçük.
Güç kolyesi. Onu nasıl yapacağım biliyor musun?
Hı.
Onu çıkaracağım.
Arkadaşlar şuna bak.
Bak onu çıkaracağım. Dur ben bir yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde. Gel göster. Onu arkadaşlar şey yaptık. Böyle sırayla yaptık renkleri. Sıkmıyor değil mi?
Evet sarı. Arkadaşlar bakın sarı.
Evet şu şekilde. Kolye de bence güzel ama tabii ki de yine de kızlar için. Şimdi göstermek için denedik değil mi? Onu Merve'ye veririz. Ya da başka mesela sınıfta bir kız arkadaşına da verebilirsin.
Evet.
Değil mi? Kime hediye edersin sınıftan?
Bilmiyorum ki kimsenin adlarını.
Nasıl <laughs> bilmiyorsun?
Ne bileyim ben.
Mert sınıftaki kızların adlarını bilmiyor musun?
Ben de hiç Sevil bilmiyorum.
Sevil var. Başka?
Başka?
Ece var.
Başka?
Neyse, Mert utandı sanırım arkadaşlar.
7 tane var sende.
Ya sayısını biliyor. Tamam işte birine hediye edersin.
Ben de
O zaman arkadaşlar biz hediyeleri beğendik. Gayet güzel hepsi, değil mi? Bu kızı şimdi bana veriyor musun?
Hayır.
Ama hani veriyordu?
Hayır, bu bahçede otursun.
Evet, tamam, ona bahçe yapalım o zaman. Şöyle otursun orada. Tamam bakalım.
Uyusun bu, uyusun.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Uyusun da bilirsin.
Evet.
Böyle yapın.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Bir dahaki videoda tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.